Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Genelde villa tanıtıyoruz, arsa tanıtıyoruz. Bu sefer daire tanıtmaya geldim çünkü çok hoşuma gitti. Burayı görünce dedim ki kesinlikle burayı tanıtmam lazım. Çok güzel bir yer. bir artı bir full eşyalı bir milyon yüz doksan bin T L. bir milyon iki yüz diyelim ya da bir milyon yüz doksan diyelim. Artık nasıl karar verirseniz pazarlığı var. Müstakil girişli, bahçeli, ön tarafta arka tarafta bahçesi var. Bu giriş tamamen size ait bu arada. Çok güzel, çok tatlı bir ev. Böyle ben e, yatırım yapmak istiyorum. Geldiğimde tatil amaçlı kullanayım. Gelmediğim zamanlarda günlük kiraya vereyim. Kendi masrafını da çıkarsın, bana da para kazandırsın diyorsanız kesinlikle değerlendirilecek bir yer. Şimdi bu giriş bize ait. Burayı tanıtacağım. Bu balkon da bize ait. Ön bahçe kullanımı da bize ait. Bir de, bir de şöyle göstereyim. Tabi burası bize ait tamamen bu giriş. Arka bahçemiz var arkadaşlar. Arka tarafta park alanı. İstenirse arkadan da giriş yapabiliyorsunuz. Güzel bir bahçe. Bu bahçe temizlenecek. Tertemiz bir şekilde teslim edilecek. Bu balkon da bize ait. Evin konumu çok güzel. Denize yürüme mesafesinde maksimum altı yüz yedi yüz metre mesafede merkezi konumdayız bir de. Burası da park alanı. Yani o kadar tatlı bir yer ki aslında evin büyüklüğü çok güzel. Normalde her katta iki tane daire olması gerekirken burada her katta bir tane. Yani sadece bir artı bir tek kat üzerine arkadaşlar. Çok da geniş olmuş. Ebeveyn banyosu falan da var. Ev eşyalı. Eşyalar da çok güzel. E, konum da güzel olunca çokça da daire isteniyor. Biz de tanıtmak istedik. Normalde dairelerin otuz beş kırk metrekare olduğunu biliyorsunuz bir artı bir dairelerin, ama burası iki artı birdi. Aldı. Kişisel olarak bir artı bire çevirdi. Mal sahibi öyle istedi. Sonra da farklı nedenlerden dolayı satıyor arkadaşlar. Olayın aslı bu. sıfır bir bina bu sene bitti. Çok da güzel. İçeriye bakalım. Dışarıda biraz hava rüzgarlı. Bu bahçe kullanımı tamamen size ait. Güzel de bir yürüyüş yolu yapmışlar buradan. Girişi de çok güzel olmuş. Şöyle geleyim. Rüzgarda sesim zor anlaşılıyor. Böyle giriş e, rampa yapılmış. Pazar arabası, engelli rampası olarak düşünülebilir ama sadece öyle düşünmemek lazım. Yaşlı insanlar genelde çıkarken merdiveni zorlanıyor. Burada zorlanmazsınız. Menisküsü olanlar özellikle bende var biliyorum. Çok yorucu oluyor. Merdiven yok burada. Çok da güzel olmuş. Şimdi giriş kapımız çok güzel. Başta bir giriş kapısını göstereyim. Modern, gerçekten şık bir giriş kapısı. Girdiğinizde eve de girmiyorsunuz direkt. Normalde bir artı birlerde direkt salona giriyorsunuz ama burada öyle bir şey yok. Burada bir antreniz var. Antrenin hemen sağ tarafında salon, mutfak, sol tarafta odamız var. Girişin tam karşısında da banyo, lavabomuz var arkadaşlar. Biz odadan devam edelim. O da çok güzel. altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Bir gösterir misin genişliğini? Dev gibi bir odamız var. Gerçekten o kadar güzel ki. Burayı da gösterelim. Sonra metrekare ölçümlerini yapalım. Ebeveyn banyosu burada. Bu şekilde aynalı bir bölme yapılmış. Boy aynasına da ihtiyaç kalmamış. Burayı banyo, lavabo yapmışlar. Normal villaların, dört milyonluk villaların ebeveyn banyosu yok. Ama bir artı bir dairenin ebeveyn banyosu var. O kadar da ilginç bir olay.
Burada güzel bir klozet bırakılmış. Lavabomuz var. Duşakabinin içi de dahil biraz daha açık bir renkte. altmışa yüz yirmi seramik. Üstlerde de farklı seramikler kullanılmış. Araya da böyle detaylar bırakılmış. Çok da güzel olmuş bak bunlar. Çok hoş oluyor. Eğer siz de evinizde bunu yapacaksanız kesinlikle bu şekilde yapın arkadaşlar. Araya böyle metalik renkte bir detay bırakın. Burada güzel bir dolabımız var. Eşya var mı içinde? Açalım mı? Yok. Çok güzel bir dolabımız var. Eşyalar sıfır bu arada. Hiç kullanılmamış belli. Hemen ölçümünü de yapalım buranın. Çok geniş bir metrekareye sahip. Dolaptan sonra gelen metrekareyi ölçüyorum. Dolaptan diyecektim. Dan çıktı değil mi? Çorumluluk ya, biraz çorumluluk var. yirmi metrekare arkadaşlar. Düşünün, oda yirmi metrekare. Klimamız var orada. yirmi metrekarelik bir odaya sahipsiniz. Artı bir de bunun iç tarafında, burayı ölçmedik, ebeveyn banyonuz var. yirmi metrekare oda şu an dört milyonluk villalarda yok. Burası mı açılıyor? Buradan bakalım. Balkona bakar mısın? Çok geniş bir balkonumuz var. Çok da rüzgarlı bir hava. Çok zaman kaybetmeyin. Ben şöyle geleyim hatta. Sen buradan göster. Ön tarafımız yol arkadaşlar. Market, restoran, her şey burada. Şu anda bir artı birler ortalama otuz metrekare. Ben size bir artı bir ama iki artı birden bir artı bire çevrilmiş bir daire sunuyorum. Ve bence rakam da gayet güzel. Güzel bir de aydınlatma sistemi var. Bakın burada bile aslında inşaat kalitesi gördüğünüz kadar arkadaşlar. Tabii ki metali görmüyorsunuz, demiri görmüyorsunuz, betonu görmüyorsunuz. Gördüğünüz kalite nedir? İşte prizdir, ebeveyn banyosudur, pencerelerdir. Bunlar zaten kalite. Bakın insanlar yatak başlığının üstüne bile ikişer tane priz koymuş. Burada bir tane daha var, orada var. Her yerde priz, her yerde, burada da mı var? Her yerde bir şekilde insanlar e, kendilerini göstermiş aslında. Yani şunu villada göremiyoruz. Sayıyoruz prizleri villaya da gittiğimizde bu kadar priz sayısı yok. Sadece odayı düşünün. Isı pompası da var ayrıca. Kat kalorifer sistemi. İstenirse o şekilde değerlendirebilirsiniz. Burada da salon, mutfağımız var. Şimdi eşyalar böyle dışarıdaki eşyalar içeriye konuldu. Normalde bu dışarıya çıkacak. Bu balkona konulacak. Çok daha güzel olacak. Burada bir televizyon ünitesi var. Koltuk da güzelmiş. Tam böyle genç işi biliyor musun koltuk? Tam böyle e, bir artı bire yakışacak bir koltuk. Harika bir rengi var. Hardal renginde bence. Buranın ölçümünü yapacağım ben. Şuradan ölçeceğim. Kullanılabilir net alanları ölçüyorum bu arada. Buradan ölçeceğim. Bunu da buradan ölçelim. Burası yirmi beş metrekare arkadaşlar. yirmi beş metrekare çok geniş bir salon mutfak. yirmi beş metrekareden bahsediyorum. L E D ve spot aydınlatmalarımız var. Harika bir avize yine buraya bırakılmış. Mutfakta bütün eşyalar mevcut. Şimdi bu eşyalar sıfır ayarında. Çok az bir şekilde kullanıldı. Regal markanın var. Ve burada hangisi? Vestel'in var, buzdolabı. Yine televizyon, içeride de eşyaları gördünüz. Aslında buraya sadece kişisel eşyalarınızı da taşıyacaksınız. Bir bavul alıp geleceksiniz. Başka hiçbir şeye gerek yok. Koltuk da çok, koltuğa bayıldım ya. Değil mi? Çok güzel olmamış mı?
Çok da rahat. Koltuk tanıtımı mı yapsak acaba? Hadi evi geçtik, koltuğu satalım. Tabii bir de balkon var. Balkona da çıkalım. Balkona da çıkalım. Banyoya bakmadık mı? Unuttuk değil mi? Buraya bakalım, sonra bakalım oraya. Şimdi Çorum falan deyince aklıma leblebi geldi. Unuttum her şeyi. Güzel bir bahçemiz var. Güzel de bir balkon var. Kapatın burayı. İstenirse kış bahçesi. Önünüz park alanı. Hiçbir zaman kapanmıyor. Gayet de güzel bir yer. Bu otlar falan temizlenir. Ama şu an nasıl güzel kokuyor. Bak kediye bak kediye. Araya saklanmış. Araya saklanmış. O da bizi izliyor. Burada da gözükmüyor tabii, o gözükmez orada. Şimdi bir de şeye bakalım. Banyoya bakalım. Banyoyu neden atladık? Ben ilk girdiğimizde baktım zannettim ama bakmamışız. Şimdi banyo da çok güzel. Yine Altus markanın burada bir e, çamaşır makinesi var. Yine duşakabinin içi dediğim gibi farklı seramik arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapın. Evinizde iki farklı seramik kullanacaksınız. Bu şekilde kullanın. Bakın bir artı birde bu kaliteyi görebiliyoruz ama villalarda bunu göremiyoruz. Japar markanın gömme rezervuarı var. Harika olmuş. R P D markanın da bataryaları kullanılmış. Güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Burada bir ses var. O motorun şeyi değiyor büyük ihtimal. Havalandırması değiyor bir yere. Gayet güzel. Şık bir ev. Sonrasında ona geçelim tekrar. Orada bitiririz. Kapıyı da gösterelim. Bu şekilde. Aslında biraz böyle ev turu gibi oldu. Kapı gıcırtısı duydun değil mi? O işte. Bizim orada bir laf var. Kapı gıcırtısına bile oynarız diye. Güzel ama burası gerçekten şık. Hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Aslında ben böyle bir artı bir ya da daire çekimi yapmıyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, böyle çok deniz manzaralı olması gerekiyor ya da çok sevmem gerekiyor. Burayı çok sevdim. Gerçekten çok sevdim. Çok hoşuma gitti. Çünkü ben Didim'de böyle bir daire görmedim bir artı bir. Çok geniş, aşırı geniş. Alıcısını bekliyor. Dediğim gibi pazarlığımız da var. Denize çok yakın. Konum harika. Mevki harika. Ve fiyat da bence gayet makul. Çünkü artık e, bu rakamlara yer kalmadı. Eğer zaten siz bir ev arayışına girdiyseniz fiyatları benden daha iyi biliyorsunuz. Burası kaçmaz. Kendinize çok iyi bakın.